Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber futbolda atılan en komik, en eğlenceli penaltıları izleyip tepki vereceğiz. Bu tarz daha fazla tepki videolarının devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 750 bin kişilik hızla büyüyen futbol kanalımıza abone olup şimdiden yerinizi alın derim bence. Oğlum her videoda kulaklığı takmayı unutmak ne demek ya? Ses geliyor mu ses? Aynen geliyor. <laughs> Oldu. Topun başında Panenka denedi. <laughs> Kaleci kurtardı. Panenka ama kötü bir Panenka. Kalenin ortasına da gitmedi. Kalecinin tahmin ettiği köşeye doğru gitti top. Ne oldu orada? Direkt dönen top. Kaleciye mi çarptı bir daha? Kaleci arkası dönükken yanlışlıkla kurtardı penaltıyı. Bakın şurada topuklarına çarpıyor. <laughs> Sonra topu arıyor zaten. Ne olduğunu o da anlamadı. 10 numaralı futbolcu ne yaptın ya? Düştü mü orada? Yeri gösteriyor. Uf. Abi çok zor ya. Ağlama ağlama, bir dahakine atarsın hadi. Minecraft görüntüsü. Dönen top. Şu an çok şaşırdım. <laughs> Kendi kalene güzel bir gol attı. Penaltıyı atamadım bari ben atayım demiş ya resmen. Direkten döndü. Kaleci bir daha kaleci. Bu videodaki en güzel penaltı olabilir bence. Siz de en beğendiğiniz, en böyle eğlenceli gördüğünüz anı dakikasını yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Pretended to take it and then didn't seem to take it.
Kaleciden güzel döndü ya.
And the referee's given a free kick the other way.
Ne oldu burada?
What an extraordinary incident.
Topa dokundu sanırım. <laughs> Dokundu, pas verecekti ama veremedi. Sonra bir de bozuntuya vermiyor. Geri arkadaşı dokunsun diye bekledi. Spiker soruyor orada ne oldu diye. <laughs> Ben de anlamadım ne olduğunu diye. Sol ayak. Çok kötü ya. Biraz daha altına biraz daha sert şiddetli girmen lazım. <laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Gelişinden belliydi bu atacağı. Gülüyor bir de topu uzaya gönderdi. Neymar. Neymar'ın gençliği, küçüklüğü. Abi. <laughs> Bak gelişi 10 numara. Bu tarz attığı penaltı çok. Ama yani topu gönderdin, uzaya gönderdin tabiri gerçekten burada net yani. Cuk oturmuş. Tribüne falan da değil, stadın dışına çıktı herhalde. Burada kaleci Julio Cesar meydan okuyor Zlatan'a. Zlatan attı golü. Bir şeyler söylüyor orada. <laughs> Hani atamazdın falan diyor muhtemelen. Ne? Şaka mı bu? Birincisi Panenka atacağını nereden anladı? İkincisi bu ne cesaret? Düşünsenize top yerden köşeye falan gidiyormuş. O öyle takla atıyormuş. Çok komik olurdu. Kaleci Aduket çekti. Joe Hart mıydı o? Yanlış mı gördüm? Joe Hart olabilir.
Kaleciden döndü. Ya dönen top. Abi kendiliğinden kaleye gitti, gol oldu. İtiraz ediyor. Golü verdi. Golü verdi hakem. Nizami bir gol yani. Kaleci bir defa dokundu. Sonra top döndü döndü girdi. Gireceği varmış. Kurtardığım penaltı boşa gitti be. Aga be. Tribüne şov yapacaksın, orada topu takip edin. Kaleciler topu takip edin her zaman. Böyle penaltı kurtarırsınız falan, boşa gitmesin yani, emeğinize yazık. Üzdü ya.
There's the Wiggles routine from Redmayne. Andy Keogh, saved by Redmayne.
Kaleci ne yapıyor burada? Kurtardı. Kurtardı, inanılmaz.
Dancing around. Redmayne's made one very big save.
Önceki hareketi çok güzel.
Again, he dances around.
Ben FIFA'da yapıyorum bunu.
Oh, it's Santillana.
<laughs> Yine kurtardı.
We saw Joe Hart score for Manchester City a couple of days ago.
Sen deli misin çılgın kaleci?
This is Courtois. Take that. And Chelsea have finally shaken off Paris Saint-Germain.
Uf. Top nerede kaldı öyle ya? Kaleci Courtois topu astı derler ya, resmen astı yani. Topu oraya asmış, top duruyor orada. En sevdiğim bölüm. Yanalar, arka direk, o civarlar çok güzel. Kalede Neuer hareketli bildiğimiz gibi. 7 numara yavaş yavaş geldi. Güzel parmak ucu. Pogba stili mi bu? Ne bu? Of. Kaçmasın bu ya. Bu da kaçmasın. Kaleci <laughs> bacaklarının arasında kurtardı. Seri penaltılar. Dönen top yok yani burada. Bacağının arasında son anda kurtardı. Aa, bakmadan. <laughs> Bakmadan vurdu. Biz de yaparız bunu. Bunları, bu penaltıları tekrarladığımız videolar gelsin mi yorum kısmına yazın arkadaşlar. Bakmadan böyle güzel penaltılar yapabileceğime inanıyorum. Kalede kaleci taklalar atıyor. Sebebi ne bunun? Yani kendini yoruyorsun. Penaltıyı kurtarmak varken, penaltıya yoğunlaşmak varken yedin işte. Adam da sana böyle taklayla gol sevinci yapar. <laughs> Çok iyi bir şey. Etrafında takla atıyor. <laughs> Bir şey diyemezsin ki sen de yaptın aynısını kalede. Panenka. Oho, çok zekice. Direkten geldi. Dokunsa muhtemelen hakem orada oyunu durduracak. Tekrar direkten döndüğünde iki defa dokunmuş oluyor. Yani kendine pas verip şut çekmiş gibi bir şey, anladınız mı? Anlatabildim mi yani bunu <laughs> düzgünce? Bu düştü numarası yaptı burada ya. Bu da çok komikti. Neymar kaleciye bir şeyler söylüyor. Yine o kaçırdığı penaltı gibi gelmeye başladı. Aa, pas verdi. Lan at bunu. <laughs> Pas olarak kullandı.
It's 3 for Paris.
Pas olarak kullandı ama arkadaşı beklemiyor muydu? Sarılı oyuncular daha yakındı. Onlar dokunsaydı oyun devam ederdi. Dokunmadılar. <laughs> Bu ne? Bu nasıl bir gol sevinci? <laughs> Takım arkadaşları bile anlayamadı. Sanırım orada düştü. Bozuntuya mı vermiyor? Yok.
Düşüp kalkıyor falan. Kaleciyi tek taklit etti herhalde. Bunu yapma ya. Bak, bu çirkefliktir yani. Geldin. Bak adam düştü işte. Yani amacın ne? Çok ayıp. Günah günah. Adamın emeğine yazık ya. Hiç etik değil. FIFA'da da yapıyoruz bunun aynısını. Aynı hareketler ki FIFA buradan şey yapmış ya da o adam FIFA'dan çalmış. Üst direk. Kaleci sevinmeye gidiyor abi. Abi o dönüp gol olacak ya. O dönüp gol olacak. Kaleci. Kaleciler şu topu takip edin bak, videonun başından beridir söylüyorum. Takla atarak bir penaltı kullandı bu defa. Yani bunları tekrarladığımız video gelirse bunu beklemeyin ama benden. Çalışıp yapabiliriz de bu arada. Aklıma yattı bir an şu an. Sol ayakla vurdu ama ben çok anlayamadım. <laughs> Güzel bir vuruş yaptı. Dönen top kaleci 3 defa çıkardı. Orada röveşata ile çıkardı bir daha. Bak kaleci 1 çıkarıyor. 2 çıkarıyor. Üçüncüyü röveşata. Çok iyi.
Joe Hart.
Tam bir takım ya.
Maybe first on the list from now on as he looks.
Joe Hart. Güzel penaltı. Çalışmış belli ki. <laughs> Bunu yapma işte. Bunu yapma. Arkandan dönük penaltı kullanma. Mahalle maçı mı bu ya? Hadi kaçsa. Ne cesaret. Gerçi 6-2 maç muhtemelen. 7-2 oldu bundan sonra. Hernandez topun başında. Kaleci dikkatli. Yerden sağ köşe düştü. Birbirlerine bakıştılar. Olabilir böyle şeyler. Olabilir hareket yani. Yani ne yapalım? Penaltıdır. Kaçar.
Vez más, botín derecho. Observa panorama Mina.
Yine bir Pogba stili mi? Biraz daha hızlı geldi. Kaleci dokundu. Gol. Mesut Özil misin sen? Gerçi o şöyle yapıyordu. Mesut Özil, Galatasaray bu hafta bir golün yok mu be? Şöyle bir hareket yapsan. Kaleciyle konuştu orada. Kurtardı bu defa. Böyle kalırsın işte. <laughs> Bu hareketi yakıştıramadım sana. Messi ne yapıyorsun? Messi bile dellendi. Kesin bir şeyler var orada. Öyle bir şey demiştir ki o. Messi. Messi yani. O bile dellendiyse. Zlatan'ın topu almasına izin vermedi. Kaleci gergin. Sarı kart ver diyor. Ver orada diyor. Hakemle konuşuyor. Kaleci dikkatli bak, kurtardı bunu diyecektim de. Ellerinin altından gitmiş. Ama olay burada formayı çıkaramaması. <laughs> Gol sevincini yapamadı. Tabelalara çarpmayayım bari deyip kendini yere attı muhtemelen. Ya kurtarsana.
Kaleci! Dönse kurtarır. Bari çaba göster. Kurtaramazsam bile şurada. Ah! Top elinin yanından geçti. Kurtarsana. Çok sinirlendim şu an. Direkten kaleciye çarptı. Şanssız bir an. Bak bunda yapacak bir şey yok. Şanssız bir an. Rabona ile penaltı. Kaledeki De Bruyne mü? Ne işin var oğlum senin kalede? Dellendi. Antrenmanda Suarez ayakkabısı. <laughs> Çılgın bir penaltı. Bak bunu çok güzel yaparım işte. Peki Suarez ne alaka? Suarez'le ne alakası var bunun?
I napravit će, neće to napraviti.
Gol? Değil. Dışarıda top.
Pokazuju sad da je lopta prošla kroz mrežu.
Hakem bir şey de out kullanıyor. Lan gol olmadı mı?
I ovo je zaista pokazuje da je lopta prošla kroz mrežu i izgledalo je tako, ali da postoje druge mogućnosti.
FIFA mı oğlum bu, hata mı oldu? PES mi bu? Ne bu? Kalenin içinden geçti işte. Şurada daha net.
Još jednom gledamo.
Net içeride file delik.
Prošla unutra.
Abi file delik. Gittin sen de orayı buldun ya. Ne şanssız adamsın. Peki golü verdi mi ya? Çok merak ettim. Çok kurnazca. Düdüğün çalmasını bekledi. Hakeme bakıyor. Hakem çalar çalmaz vurdu gol. Verir gol abi. Düdük çalındı. Kalecinin orada çaresizce hakeme bakışı. Yan ağlar. Güzel gol. Nereye çıkıyor? Ne yapıyor? Ha, skoru değiştirecek. 1-0. 0'ı kaldırdı. 1 nerede? Arkada. Ha. Mantıklı. Kendi golümü kendim yazarım dedi ve yazdı.
Saint-Etienne's dream nightmare.
Golü yazmak tabiri bu olsa gerek. Kaleci Mbappe.
Cabella steps up.
Kaleciye sol tarafa gösteriyor Mbappe. Sola atla diye.
And Meunier clears.
Bildi lan.
Against Donnarumma.
Helal.
It is Romelu Lukaku.
Lukaku sol köşeye vuracak.
And Belgium are back in business.
Çok belli etti. Ortaya vurdu. Bilemedim. Ben de kaleci gibi o tarafa atlardım yani. Çok baktı çünkü oraya. Ne bu, Gareth Bale mı? <laughs> Vurdu ve arkasından bakıyor. Golf değil bu hacım. Ne yaptın ya? Bak yine topun üzerine basılan ve kayılan avuta giden bir penaltı. Valencia'nın penaltısı yok mu burada ya? Enner Valencia. Abi Panenka'yı da hani avuta da atmazsın yani. Yandan atmazsın. Çok dibine girer, üstten çıkar avuta ama yani. Yavaş vuruyorsun zaten. Sağa sola niye vurdun?
Nasıl penaltı bu ya? Hakem Halil Umut Meler olabilir mi burada? Bildiğin çime takıldı oğlum burada. Rakip yanından bile geçmiyor aslında. <laughs> Dokunmadı kimse. Kullanacak mı bu penaltıyı? Out at var ya. Aa. Haksız gol. Haksız gol.
Anafanya mbwembwe zake, anakwenda pale Jide.
Direkten gol. Abi az önceki gol sevincini yapan mı? Ayağa attı mı? Attı taklidi yapıyor. İnandım şu an ben. Topun gerisinde düşecek muhtemelen diyecektim de düşmedi de. Çok kötü vurdu. Orayı kazmışlar yine. Abi adam zaten penaltıyı kaçırmış. Yapmayın, yazıktır, günahtır. Gitmeyin üstüne ya. Ne oldu burada? Burada bir penaltı yok. Aa, top oyunda. Yani topa dokunduğu için sarı kart gördü. Aa! Ne? Böyle penaltı mı olur? Bunu nasıl kaptırdık biz? Türkiye Ligi'nde olmalıydı. Fenerbahçe'ye olmalıydı bu. Bir dakika. Anladınız mı? Burada şutu vuruyor. Diğer oyuncu top çıkmadan müdahale ettiği için penaltı. Yedeklerdeki oyuncu sarı kart ve penaltı. Şaka gibi. Hayatımda böyle penaltı görmedim ben. Gol. Takımına gol yedirdi. Yok artık ya. El var. O da penaltı.
Danny Welbeck. He's hit the post and he's missed it.
Direkten döndü. Bir daha vurmasan tamam ama vurduğu için hani az önce anlattım. Anladınız mı dediğim pozisyon buydu işte, örnekli gördük. Kaleci ya aga be. Ne bir de itiraz ediyorsun, gol işte. Topu orada havada gördün, kurtar yani. Bu da güzel girmiş ama. Bak kurtarmaya da kalkmış ama içeri geleceğini mi tahmin edemedi, ne yaptı? Ayağıyla son anda çıktı mı bu? Gol değil. Helal be. Ramos topun başında pas olarak kullandı. Bu da yeni moda oldu ya. Penaltıyı pas olarak kullanmak. Neye itiraz ediyorsunuz ki? Gol işte. Bayağı nizami gol. Delilendirmeyin Ramos'u, gözler nasıl büyüdü bak. <laughs> Stadyumun ışıklarını kırdı. Ne? Ne yani? Niye öyle arkandan döndün? Sebebi ne bunun?
In the 81st minute.
Penaltı kullanacağım kavgası muhtemelen.
That is superb.
Bunu Türkiye Ligi'nde çok görüyoruz, evet.
Pressure off Kamara.
Takımda o kadar penaltıcı var. Israrla gidip Valencia kullanıyor. Berisha var, Mesut Özil var. Bir dünya adam var penaltı atan.
No, he can't. It's
Yani Sosa'sı, şuyu buyu, Gustavo bile vursun. Sen vurma.
Üst direk. Bu da muhtemelen bir gol. Sevinmeye gitme işte kaleci ya. Bu videoyu izleyen kaleciler işte bak, faydası bu. Videolarımız faydalı. Kaleciler. Maçlarda penaltıyı kurtarınca dönüp gitmeyin. Topu kurtarın. Bırakmayın. Tutun böyle topu kucağınıza alın. Güvene alın kendinizi. Olmamalıydı. Kaleci kaleyi terk etmemeli. Kalesini terk etmemeli. Evet, bu kadar nasihat yeter. Bir sonraki pozisyon. Güzel gol. Bayağı iyi gol. Rabona vurdu. Tertemiz. Kaleci dans ediyor kalede. <laughs> Kurtardı. Panenka denedi, üzerine gitti. Evet, bu da son pozisyondu. Çok güzel, çok eğlenceli bir video oldu bence. Değişik değişik penaltılar gördük. Daha ne kadar değişik penaltı olabilir? Varsa böyle bir anınız yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.